O kabiliyet mıknatısta bozulmadıkça fıtratının çekme icaplarını daima yapacaktır. İşte insan da böyledir. Peygamberler insandaki bu fıtratın inkişafına çalışmıştırlar. Sende bu hasta vardır, onu harekete getir. Onun için efendim falan adam veliullah. Nereden bildin? Efendim bizim evde pişmiş hindi dolması, pilavı bildi, sizde bu akşam pilav var dedi. İki de misafirim var. Halbuki ben 2 kilometre uzakta oturuyorum. Dün de şunu yedim dedi. Ulan onu sen de biliyorsun. Bunda velilik yok. Asıl velilik sende olup da haberin olmadığını sana bildirip de seni yola getiren adamdır. İşte peygamberler bu fıtratı, insanda meknuz olan bu fıtratı ortaya çıkarmıştırlar. Buna da bilirsiniz Nur-u Muhammedî derler. Nur-u Muhammedi'nin cesed-i Resulullah'la alakası yoktur. Cenab-ı Allah Kur'an'ında diyor ki, kainatı yaratmadan evvel bir nur yarattım. Bu nurun ismine hamd edici nur, Muhammed ismini verdim. Peygamberle alakası yoktur. Bütün kainat herkesteki bu nurun içinden hay esması geçti, geldi senin kalbine girdi. Hay işliyor. İşte bu nur sende vardır. Nur-u Muhammedî, dinsizinde de, imansızında da, herkeste vardır. Bunun sende olduğunu bildiren adam velidir ve bunun bulunduğunu ilk ilan eden de sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve bütün peygamberan-ı izamdır. Onun için biz peygambere salatu selam getiririz bilirsiniz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ne demek bu? Allahümme ya ilahi salli mağfiret et demek. Salli mağfiret et. Ala Muhammed. Muhammed'e mağfiret et. Peki Cenab-ı Peygamber mağfirete mühtaçsa biz ne yapalım? Ha, şimdi iş değişti. İnna Allah ve melâiketi yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Ben Allah ve melaikelerin Nebi Zişan'a salavat-ı şerife getiriyoruz. Ey inanan kullar!
Siz de selavat-ı şerife getirin. Onun için rahmeti ilahiye sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi mübarekine inmeden bize gelemez. Niçin? Gelemez ya, biz şuradaki 220 voltluk ampulüz. Barajdan gelen elektrik 16.000 volt. Transformatörde iniyor, bizim tahammül hududumuza geliyor. Onun için bu feyiz Cenab-ı Peygamber'in kalbi mübareğine giriyor, voltajı iniyor, bizim tahammül hududumuza kadar geliyor. Onun için لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Biz eğer Kur'an'ı dağa indirseydik, dağ Kur'an'ın haşyetinden paramparça olurdu diyor. O halde Cenab-ı Resulullah'ın vücudunun yaratılış kudretine bak. Ona bile insan olmayan Cebrail alıp getiriyor. O da indiriyor bir dağda. Onun için insanlar melekten daha aftaldır. Melekler insanları kıskanırlar.
En güzel mahluk insandır. Hatta Cenab-ı Cibril huzuru Risalet Penahiye geldiği zaman sahabelerin en güzeli olan Dihye radıyallahu anh şeklinde gelirmiş. Onu severmiş de bu ne güzel insan onun şeklinde Resulullah'ın yanına gelirmiş. Onun için Nur-u Muhammed'inizin kıymetini bilin. O zaman melekler size secde eder. Sen ne kadar edepsiz de olsan, iyi de olsan, burada teyipler var, alıyor senin sesini. Efendim nasıl teyip ben görmem. Yakında bu tozun dumanın sonu gelir. Mezara gittiğimiz zaman hakikat ortaya çıkar. Kimin aklı, kimin yayı ortaya çıkar. Allah o tarafta alın açıklığı versin. Onun için selavat-ı şerife kendimizedir. Kendi nuru Muhammed'imize yardıma, mağfiret et bize diyoruz. Yalnız deminki ayete göre İnnallahu ve melâiketi yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellim sellimû teslîmâ ayetine göre selavat-ı şerife getirmek ömründe bir defa insana farzdır. Farzdır.
Birisi Ala Resulina salavat dedi. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed dersiniz. Yalnız bir ses vardır. Onu işitti mi o vakit selavat-ı şerife getirmek farz olur insana. Dikkat buyurun. Yarın bu akşam teravihe gideceksiniz. Evet efendi salli ala Muhammed dedi. Emirdir o. Derhal içinden selavat-ı şerife getireceksin. Onu işiten adama farzdır. Dikkat buyurun. Dikkat buyurun efendim. Bu kitapta yoktur. Kulağa söyledi. Nereden biliyordun? Benim de kulağıma birisi söyledi. Yalan söylemiyor. Ayetten sabit. Salli ala Muhammed kelimesini işittiğiniz zaman içinden Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Çünkü o bana ait değildir, Cenab-ı Resul'edir. İnnallâhu ve melâiketi yusallûne alen nebi ayetinin şumuluna göre. Ötekiler salli ala Allahümme salli ala Resulina selavatı kendine getiriyor. Selavat-ı şerife getire, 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 getire içindeki nur-u Muhammedî inkişaf. Ama deli aklında olanlar bu saçmadır der, benim mantığıma girmiyor. Zaten mantığa giren işte iş yok. İslamiyet yu'minûne bil gayb, gayba inananların dinidir. Anlamak istemeyene, nefsinin zincirlerine cila sürüp onları terbiye etmek istemeyene, bel kemiğiyle düşünüp geçmişini unutup kendi boş kafasıyla hareket edenlere bunları izaha kalkmak, gölgelerin derinliğini kulaç ile ölçmeye benzer. Delilik olur. Bugünkü dünya sakinleri ve medeniyet tıpkı bacaklarından biri alabildiğini 30 metre uzamış, diğeri böyle kısa kalmış topal bir yolcuya benzemiştir. Bugün bonalan dünya hakiki saadeti maneviyat mihrabında asılı olan anahtarla açabilir. Gerisi beyhudedir.
Kafasında hak bilgisi olmayan cahildir. Velev ki dehri gibi bilgisi bilsin. Ben 100.000 cilt kitap okudum. Gönlünde hak aşkı olmayan da gafildir. Velev ki dirayetiyle karşısındakilerine parmak ısıttırsın. İşinde Allah rızası görüp gözetmeyen de zalimdir. Velev ki dünyalar kadar iyi. İşinde Allah rızası gözetmek ne demek? Yalan yok, gıybet yok, birinin peşinden zımbırtı mımbırtı yok. Midene helal ekmek sokmak. İşte bu Allah rızası. Allah rızası denilen budur. Boş kelime değildir.